Sevgili arkadaşlar, sözel mantık yani mantıksal akıl yürütme dediğimiz konuyla ilgili pratik bilgilere ve bilmemiz gerekenleri şimdi işlemeye başlayalım. Mantıkta arkadaşlar belli kavramları bilmek gerekir. Sözel mantıkta bu kavramları üzerinde durmamız lazım. Bu kavramlar neler? Mantık nedir öncelikle? Doğru düşünmenin yolu ve yöntemi. Akıl yürütme ise herhangi bir konuda fikir vermek, tahminde bulunmak diyoruz. Yani sözel mantık zaten mantıksal akıl yürütme olarak da bu sorular adlandırılıyor. ÖSYM'nin açıklamış olduğu müfredatta da böyle bir tabir var. Çıkarım mantık terimi olarak değerlendirelim. Belli önermelerin kabul edilen veya gerçek olan doğruluklarından, yanlışlıklarından başka önermelerin kabul edilen veya gerçek olan doğruluklarını, yanlışlıklarını çıkarmadır. Aslında biz bu sözel mantık sorularında hep çıkarımda bulunuyoruz ve bu çıkarımlarımızın kesinlikle doğru, kesinlikle yanlış şeklinde sınıflandırmasını da yapıyoruz ki sorular zaten bizden bunu istiyor. Değişkenlerimiz var. Mantık sorularında değişkenler ve değişmezler de tablo oluştururken kullanacağımız bir tabirdir bu. Değişken, değişme özelliği gösteren, değişen, değişik değerler alabilen ögeler olarak tanımlanmış. Bu tanımlar da Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden alınmıştır. Bu kaynağı da vermiş olalım. Bazı yöntemlerimiz yok değil, var. Bunların başında arkadaşlar iki tanesi var. Onlar da sembol kullanma ve tablo oluşturma şeklinde. Sembol kullanma dediğimizde arkadaşlar kendimize ait bu sözel mantık sorularını çözerken bir işaret sistemi geliştirmeliyiz. Dediğimiz gibi kendimize ait olmalı. Bu kendimize aitliği şu anda benimle bu dersi işlerken ve bu dersi dinlerken benim kendimce oluşturduğum işaret sistemini kullanabileceğiniz gibi kendiniz de yeni bir sistem geliştirebilirsiniz. Bu sistemi geliştirmemizin gerekliliği şudur. Bize verilen yönergedeki bilgileri özümsemeli ve hepsini aklımızda tutmalıyız. Bu bilgileri nasıl özümseyebiliyorsak, aklımızda nasıl kolay tutabiliyorsak o şekilde özetleyerek semboller halinde yazabilmeliyiz. Ve bunlar kısa olmalı, net olmalı. Çünkü yönergelerde verilen en ufak bilginin, en ufak ifadenin atlanması o sorunun çözülmemesi anlamına gelebilir. Normal standartlarda bir yönergeye ait verilmiş misal 3 tane 4 tane sorunun eğer tablonuzu doğru kurmuşsanız, oluşturmuşsanız 4'ü de doğru çözülür. Ancak bir yerlerde eksik bir nokta bırakmışsanız bir tanesini doğru çözüp diğerlerini de yanlış çözebilirsiniz. Bu anlamda bütün bilgilerin o tabloda yer alması gerekecektir.
Ve tablo oluşturma, tablo sayesinde değişkenler arasındaki ilişkiler açık, net ve bir bütün halinde görülebilir. Bu sayede yani yeni doğurgan bilgilere de ulaşabiliriz. Bu tablolaştırmada zaten karşımıza çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Peki soruları sınıflandırmamız gerekirse ne yapmalıyız veya hangi sorular, hangi soru tipleri karşımıza çıkıyor? Bunlar çoğalabilir arkadaşlar, artabilir. Yani soruların belli bir sistematiği ciddi anlamda yok, değişkenlik gösteriyor. Ancak DGS'de, ALES'te daha önce çıkmış sorulara bakarak yaptığımız bir sınıflandırmadan bahsediyoruz. Bu sınıflandırmalarda tablolaştırma soruları, yani tabloyla çözebildiğimiz sorular. Şunu da izah etmiş olayım. Olasılık sorularını da tabloyla çözebilirsiniz. Veya sıralama sorularını da tabloyla çözebilirsiniz. Ancak ben direkt tabloyla rahatlıkla çözebildiğimiz sorulardan örnekler aldım ve bunu da tablolaştırma soruları olarak başlık haline getirdim. Şifre soruları, sıralama soruları, tablo yorumlama soruları. Tabloyu biz çizmiyoruz. Bize hazır tablo veriliyor, o tabloyu yorumluyoruz. Bir de olasılık soruları dediğimiz gruplarımız var. Bunlarla ilgili sizlere ben konu anlatımını ve aynı zamanda soru çözümünü yapacağız. Evet, hazırsanız sözel mantıkla ilgili bu konu başlıklarını görmeye başlayabiliriz. Bir kitap severin kütüphanesinde bulunan Kemal Tahir'e ait Devlet Ana, Kör Duman, Sağırdere ve Yol Ayrımı, İhsan Oktay Anar'a ait Puslu Kıtalar Atlası ve Suskunlar, Stephen King'e ait Çorak Topraklar, Kujo, Mahşer ve Tılsım adlı kitapların okuma sırasıyla ilgili şunlar bilinmektedir deniyor. Eminim bunları okurken siz hem yazarları hem de yazarların kitaplarını saymışsınızdır. Şöyle bir bilgi vermiştik. Sözel mantıkta bize verilen her bilgiyi mutlaka sayıya dönüştürmeliyiz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet kitabımız var. Bu şekilde de bakmamız, bilmemiz lazım. Birinci sırada Devlet Ana, 6. sırada Suskunlar ve 9. sırada Mahşer adlı kitapları okumuştur. Her İhsan Oktay Anar'a kitabından hemen sonra bir Kemal Tahir kitabı okumuştur. Kuja adlı kitabı Yol Ayrımı adlı kitaptan hemen sonra Çorak Topraklar adlı kitaptan önceki bir sırada okumuştur. 4. ve 10. sırada bir Kemal Tahir kitabı okumuştur şeklinde bize bilgiler verilmiş. Biz de bu bilgileri sevgili arkadaşlar belli bir tablo oluşturacağız ve sıralamaya koyacağız. Buna göre değerlendirelim. Şimdi DVD'nizi durdurup siz de bu sıralamayı yapın arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bize verilen bilgilerle şöyle bir tablo oluşturduk.
10 tane romanımızın olduğunu zaten belirlemiştik, saymıştık. Bu 10 tane roman üzerinden arkadaşlar verileri de yerleştireceğiz. Çorak Topraklar adlı kitaptan önceki bir sırada okumuş Kuju adlı kitabı. Bakın burada uzun çiziyorum. Bunun anlamı şu. Sonraki bir sıra diyor. Hemen sonra demiyor. Hemen önce demiyor. Hemen önce veya sonra deseydi peş peşe geldiğini söyleyebilirdik. Ancak buradaki sıralama şu olur. Yol ayrımı Kujo peş peşe, ondan sonra arada bir kitap olabileceği gibi hiç de olmayabilir. Önemli değil. Ama sonraki bir sırada diyecek. Yani sizin aklınızda hemen bu kalmalı. Devam. Arkadaşlar sözel mantıkta sıralama soruları ile ilgili yine basit, oldukça kolay bir soruyla devam ediyoruz. Mehmet, Rıza, Murat ve Koray adlı 4 koşucu arasında yapılan bir yarışta Mehmet birinci gelmemiştir. Rıza sonuncu gelmemiştir. Murat yarışı Koray'dan daha sonra tamamlamıştır ve ikisinin arasında bir kişi vardır şeklinde bir yönerge karşımızda. Bu bilgilere göre sıralamayı yapmamız bizden istenecek ve sorular da o şekilde gelecek. Siz isterseniz hemen bu bilgilere dayanarak bir sıralama yapın sevgili arkadaşlar. Sıralamanızı yaptınız, soruyu kendinizce şekillendirdiniz. Bir de beraber yapalım. Mehmet, Rıza, Murat ve Koray adlı 4 diyor. Bu rakama çok dikkat edin. 1, 2, 3, 4 tane koşucumuz var. Dolayısıyla sıralamamız da derecelerde burada 4 olacak. 1. 2. 3. 4. şeklinde. Mehmet birinci gelmemiştir. Şimdi buraya Mehmet'i yazıyoruz ama hemen çarpısını atıyoruz ki buraya Mehmet'i yazmayalım diye. Rıza da sonuncu gelmemiş ki bu dördüncü oluyor. Rıza'yı da buraya yazdım ve sonuncu olamadığını da gösterdim. Bakın üçüncü verilen bilgide de şu boşluğa yazmamız lazım. Buraya herhangi bir şekilde yerleştirmemiz mümkün değil. Yazalım. Murat yarışı Koray'dan daha sonra. O zaman ne olur? Koray yarışı Murat'tan daha önce tamamlamış olur. Ama hemen önce demiyor. Ne diyor da? Arasında bir kişi vardır diyor. Murat yarışı Mehmet'ten önce tamamlamıştır. Bakalım, Murat yarışı Mehmet'ten önce tamamlamıştır. Rıza yarışı Murat'tan önce tamamlamıştır ki birinci olarak tamamlıyor, otomatikman tamamlamış olacaktır. Koray yarışı Murat'tan önce tamamlamıştır dediğimizde zaten ilk verilen bilgi bu yönde değil miydi? Onda zaten bunu çevirmemiz de gerekiyordu. Bu bilgiyi doğru çevirirsek de bulabiliyorduk. Bunlar da doğrudur. Kesinlikle yanlış olan da B şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim sıralama sorularımız bu kadar. Bundan sonra da tablo yorumlama sorularına geçeceğiz. İsterseniz bundan önceki soruları tekrar edebilirsiniz.
Peki bu oyun İstanbul dışında sahnelenmemiştir. Şimdi ilk defa buluşuyor diyorsak demek ki bu oyun başka yerlerde varmış da İstanbul'a ilk defa geliyor. Ama bu İstanbul'da, bakın İstanbul dışında sahnelenmemiştir anlamı çıkmaz. Ne belli. Bu oyun yazarın en önemli yapıtıdır. Yani yapıtları var ama bunun en önemlisi bu oyun mudur bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Yazarın bütün yapıtları ilgiyle karşılanmıştır. Her eserini, her yapıtını herkes büyük bir ilgiyle karşılamıştır dersek ona bu anlamda kesinlik yok deriz. Ne belli? E şıkkı yazarın sahneye konan ilk yapıtıdır denmiş. Bunu bilemiyoruz. Ne belli? Çok uzak bir düşünce. Kesin olan bir şey var. Yazarın çeşitli türlerde yapıtları vardır. Nereden biliyoruz? Nereden belli? Ne belli diye bir soru sordunuz bana. Cevap. Oyunlarından çok romanlarıyla diyor. Oyun yazmış, roman yazmış. O zaman çeşitli türlerde yapıtları kesinlikle vardır sevgili arkadaşlar. Evet. KPSS'de çıkan yeni bir konu, kesin yargı. 2013 yılında arkadaşlar tam iki tane sorusu geldi. Oldukça önemli. Soru sayısı önemini arz ettiği gibi bir de başka bir konuya dayanak olması. Yani sizin çok önemsediğinizi düşündüğümüz ve bizim de 2014 için hazırladığımız Görsel Akademi olarak hazırladığımız sette de genişçe yer verdiğimiz sözel mantığın da dayanak konusudur. Giriş konusudur. Sözel mantıkta başarılı olmak istiyorsanız kesin yargıyı da kesinlikle halletmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Başarılar. Paragraf oluşturmaya geçiyoruz. Paragrafta arkadaşlar biz hani cümle oluşturmadan bahsetmiştik. Böyle bir konu anlatımımız vardı. Tabii cümle oluşturma ile paragraf oluşturma aynı şey değil. Cümlede ögelerin parçalarına ayrılması söz konusudur. Ögelere ayrılır cümle. Veya ögeler birle birleştirilir veya ortasından ikiye ayrılır. Ancak burada cümlelere ayrılma söz konusudur. Aslında paragrafta yer değiştirmesi gereken cümle ile paragraf oluşturma birbirlerine çok yakın. Soru modeli olarak da cümle oluşturmaya yakın. Mesela hatırlayın, orada cümle oluşturmada yine baştan üçüncü, baştan dördüncü gibi ifadelere rastlıyorduk biz. Ama ne olursa olsun bizim paragrafı oluşturmamız gerekiyor. Yine önderimiz, rehberimiz bir. İlk cümle giriş cümlesi olabilir mi? İki, bağlayıcı ögeler yani çengeller. İşin doğrusu aynı teknik. Değişen bir şey yok. Diğerinde sadece iki cümle yer değiştiriyor. Bunda ise bütün cümleler sıfırdan sıralanıyor. Evet, şimdi örnek sorumuz. Giderken yol boyu köyde, kentte okullar gördüm. Nereye gidiyoruz? Nereden çıktı bu gitmek? Damdan düşer gibi girdik. Damdan düşer gibi paragrafa girilmez. Nereye gidiyorsun? Değil mi? Şimdi bağlayıcı ögeyi yakalamamız lazım. Hemen o yakaladığımız bağlayıcı öge de hemen karşımıza çıkacak. Arkadaşlar, cümlede bağlayıcı ögeleri yakaladığımızda bakın. Hindistan üzerinden Çin'e gidiyorum.
Giderken paragrafı oluşturdum, sıraladım. Giderken yol boyu köyde, kentte okullar gördüm. Yakalıyorum. Hepsi birbirinden güzel, önlerinde çocukların oynaştığı okullar. Ne güzel değil mi? Birleşiyor. Bu okullarla, bakın bu okullarla gelişmiş bir ülke görünümündeydi Çin. Buna karşın son cümle. Çin'de okuryazar oranı %25 imiş. Bakın gidiyorum, giderken okullar, okullar, bu okullar buna karşın şeklinde anlam birlikteliğini oluşturduk. Düşündüğümüz kadar zor değil. Ama pratik kesinlikle gerekiyor sevgili arkadaşlar. Görsel Akademi olarak arkadaşlar sizlere yeni eklenen ALES'te DGS'de zaten var olan paragraf oluşturma ve paragrafta yer değiştirmesi gereken cümleleri bulma konusunu anlattık. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar sizin için basitleştirdik, netleştirdik. Size bu anlamda pratik bilgiler verdik, teknik kazandırdık. Tabii ki iş yine sizde bitiyor. Bol bol örnek soru çözerek bu konuda üstesinden rahatlıkla geleceğinize inanıyorum. Başarılar arkadaşlar.